90'lı yıllar, bagaj kapağındaki endeksin gerçekten kaputun altındaki motor hacmine karşılık geldiği zamanlardı. Böylece S280 işareti, 2,8 litre kapasiteli ve 193 beygir gücü güce sahip 6 silindirli bir blok anlamına geliyordu. Bu motorun bu kadar büyük bir gemide yeri olmadığından kimsenin şüphe etmesi pek olası değildir. Aynı motora sahip, ancak 3,2 litreye, 231 beygir gücü, genişletilmiş S320 veya S320 SE versiyonu için de aynı şey söylenebilir. Her iki versiyonda manuel şanzımanla mevcuttu. Tüm bu birimlerin bloğunun arka arkaya düzenlenmiş 6 silindire sahip olduğunu belirtmekte fayda var, turbodiezeller cesur yetenekleriyle öne çıkmadı. Burada 177 ve 150 beygir gücü güç üreten, 3,0 ve 3,5 litre hacimli 6 silindirli OM 600 üniteleri kullanıldı. Sırasıyla, tork, 310 ila 330 Nm, etkileyici değildi ve en mütevazı doğal emişli motordan, 270 Nm, çok daha yüksek değildi. TD, o günlerde dizel yakıtın benzinden daha ucuz olması nedeniyle yalnızca daha düşük işletme maliyetlerine izin veriyordu. Ancak dizel motorun sert performansı hiçbir şekilde Mercedes S serisinin ayrıcalıklı karakteriyle örtüşmüyordu. Yalnızca V8, 400, 420 ve 500 ve V12, 600 gerçek zevki sağladı. Daha zayıf olan 4,2 litrelik V8'ler 279 ve 286 beygir gücü güç üretiyordu. S400 ve 420, 5 litre ise 320 ila 326 HP'dir. Ancak daha da önemli bir parametre ise 480 Nm değerine ulaşan torktur. V8 tabanı 400 Nm üretiyor ve bu da oldukça fazla. 6 litrelik V12, 394 veya 408 beygir gücü güç üreten olağanüstü bir performansa sahiptir. 580 Nm'lik maksimum tork, 7 saniyeden kısa sürede 100 km/saat hıza ulaşmayı sağlar. Benzinli V6'lı temel versiyonlar manuel şanzımanla donatılmıştı, ekstra ücret karşılığında otomatik şanzıman da mevcuttu. Diğer tüm modifikasyonlar yalnızca otomatik şanzımanla donatıldı. Yeniden şekillendirmeden önce ve dizel modellerde üretimin sonuna kadar 4 vitesli otomatik kullanıldı. 1995'ten beri daha verimli 5 vitesli bir otomatik şanzıman kurmaya başladılar. Executive sedan yalnızca arkadan çekişli olabilir. Öncelikle neden böyle bir arabaya ihtiyacınız olduğunu düşünmelisiniz. Büyük bir sedan, özellikle şehirde, her gün günlük sürüş için pek uygun değildir. Ancak eğer bu olmadan da gidemiyorsanız o zaman en iyi seçim S320 veya S300 SE versiyonları olacaktır. Son tanımın 2,8 litrelik bir motoru gizlediğini belirtmekte fayda var.
Her durumda 6 silindirli motorlardan iyi bir dinamik performans beklememelisiniz. Ortalama yakıt tüketiminin 15 litrenin altında olduğuna güvenmemelisiniz. Manuel şanzımanlı versiyonlar biraz daha ekonomiktir ancak o kadar konforlu değildir. Sanılanın aksine güç ünitelerinin elektrikleri karmaşık değildir ve sürekli müdahale gerektirmez. Tüm motorlarda dayanıklı, zincir tipi bir zamanlama tahriki bulunur. Ancak etkileyici kilometre performansıyla 12 silindirli S600 motorun zamanlama zinciri ve dişlileri en hızlı şekilde aşınır. İşletme maliyetleri motor büyüklüğü ve silindir sayısıyla doğru orantılıdır. Ancak 6 odacıklı iki başlığında sökülmesi gerekiyor ki bu oldukça pahalı. Ayrıca, 600. kişinin doyumsuz susuzluğuna da hazırlıklı olmalısınız, 100 kilometrede yaklaşık 20 litre. Ancak motorların güvenilirliği ve dayanıklılığı geçmişteki bakıma bağlıdır. Dizel motorlar arızalara daha duyarlıdır. Özellikle aşırı ısınmadan korkan 3,5 litrelik. Onarılması en ucuz benzinli R6 ve aynı zamanda birçok tamirciye de tanıdık geliyor. 1V8'in bakımı biraz daha pahalıdır ve eğer 1V12'nin başına ciddi bir şey gelirse onu tamir etmeye gücünüz yetmeyecektir. Uygun bir kopya ararken, benzinle çalışacak şekilde dönüştürülen arabalardan kaçınmalısınız. Gaz ekipmanının kurulumunun kalitesini ve bakımının düzenliliğini değerlendirmek neredeyse imkansızdır. 90'lı yılların S serisi, zamanının en güvenilir yönetici otomobillerinden biridir. 10 yıllık kalkınma boşuna değildi. C serisi ve E serisi sahipleri korozyonla karşı karşıya kalsa da W140'ın gövdesi çok daha fazlasına dayanabilir. Üretimin ilk iki yılındaki örnekler, 1991 ve 1992, korozyona karşı daha az hassastır. 1993 yılında Mercedes, daha katı çevresel gerekliliklere uygun olarak su bazlı boyalar kullanmaya başladı. Paslanmaya daha az dayanıklıdırlar ve eski solvan bazlı verniklere göre daha çabuk soyulmaya başlarlar. Ancak pas görünse bile metal korozyona çok uzun süre dayanır. Bu kadar zengin donanıma rağmen elektrikli kısım pratikte arızalanmıyor. Elektrikli ekipmanlarla ilgili sorunlar ancak ciddi kazalardan ve su baskınlarından sonra ortaya çıkabilir. Ancak, başta elektrikli camlar ve klima kontrolü olmak üzere tüm sistemlerin çalışmasını kontrol etmelisiniz. Nispeten ucuz bir kopya satın alırken, motoru ve otomatik şanzımanı incelemeye odaklanmanız gerekir. Bu birimlerin onarımı ucuz olmayacak. Sızıntı açısından kutuyu ve arka aksı incelemeye değer. Muayene ederken yağ doldurma kapağının altına bakmalısınız. Karbon birikintilerinin varlığı, düzensiz yağ değişikliklerini veya kalitesizliği, sütlü köpüklü birikintiler ise silindir kapağı veya kontalarla ilgili sorunları gösterir. Otomatik şanzımandaki yağ koyu kırmızı olmalı, ancak kahverengi olmamalıdır ve hoş olmayan bir yanık kokusuna sahip olmamalıdır.
Daha sonra askıya alınmaya dikkat etmelisiniz. Büyük kütlesi nedeniyle bileşenleri nispeten çabuk aşınır. Çoğu zaman tekerlek yatakları zarar görür. İyi bir kopya satın almak sizi olası onarımlardan korumaz. Her şey geçmişe bağlıdır. Mükemmel durumdaki arabaların bile, esas olarak yaşlarıyla ilgili olmak üzere birçok kusuru vardır. S serisinin fiyatının önemli ölçüde düşmesi, onarımları daha uygun hale getirmiyor. Yoğun kullanım, ortalama kalitedeki fren balatalarını ve diskleri hızla yok eder. Motor ne kadar güçlü olursa tekerlekler de o kadar büyük olur. Uzun süre araç kullanacaksanız aşınmış bileşenleri daha dayanıklı ürünlerle değiştirmelisiniz.